Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Kışla aranız nasıl? Mevsime alıştık mı? Evet, kış mevsimi için harika bir tarif vereceğim size. Ee, havalar iyice de soğumaya başladı. Tam da zamana geliyor artık. Evet, harika bir sıcak şarap ta- e, tarifi vereceğim. Evet ve bu e, şöyle söyleyeyim size. Sanırım e, karşınıza çıkacak en iyi sıcak şarap tarifi olacak. Bunu daha önce de buna benzer bir e, tarif vermiştim ve yine aynı şeyi söylüyorum. E, sıcak şarap tarifini en iyi benden alırsınız. Çünkü bunu en iyi ben yaparım. Dostlar, tarifime geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Şimdi hep beraber tezgahın başına geçelim ve bu nefis, harika sıcak şarap e, tarifini e, hep beraber yapalım. Dostlar, sıra geldi sıcak şarabımızın yapımına. Tabii önce e, bu sıcak şarabı yaparken ne malzeme kullanacağız onlara bir göz atalım. Burada tabii ki bu işin olmazsa olmazı şarap var. En ucuzundan bir şarap kullanıyoruz. E, en dandiği değil, en ucuzu. Her zaman en ucuz, en dandik olmaz. E, bazen çok para ödediğiniz şarap, korna sesi de çok iyiydi. Çok para ödediğiniz şaraplar bile inanılmaz kötü çıkabilir. E, ama büyük annemin bir lafı vardı. E, içmeyeceğin şarabı yemeklerine kullanma derdi. Ama yalnız şöyle bir durum söz konusu. Biz zaten burada şarabın e, tadını kullanmak istemiyoruz. Onu sadece e, daha doğrusu aromalarını kullanmak istemiyoruz. Onu sadece rengine, e, dokusuna ve e, alkolüne ihtiyacımız var. Geri kalan kısmı e, baharatlarla, meyvelerle e, biz onu tatlandıracağız. Onun için e, şarabımızın e, çok iyi olmasına gerek yok. En ucuzundan herhangi bir şarapla bu işi yapabiliriz. Tabii onun yanı sıra burada biraz vodkam var. E, vodkanın yerine aslında bourbon veyahut da konyak da gayet güzel olurdu. Biraz şekerim var. Elma, armut, ayva, portakal. E, baharat olarak da e, yıldız anason, kakule, e, karanfil ve tarçınlarım var. Bunlarla e, harika bir sıcak şarap yapacağım şimdi. Portakal ve karanfillerle başlıyorum. Küçük bir portakal seçtim bu iş için. E, karanfillerimi portakala şu şekilde saplıyorum. Böylelikle hem portakalın kabuğundaki yağlar, aromalar ortaya çıkacak, hem de karanfil taneleri dağılıp kaybolmayacak. Pütür pütür ortalıkta gezinmeyecek. Yaklaşık on on beş karanfil tanesini portakala sapladım. Tencerenin içine ekliyorum. Sıra geldi elmaya. Elmamı da doğruyorum. Onu da tencereme ekliyorum. Ve armut. Onu da elma gibi gelişi güzel doğruyorum.
Evet. Armutlar da hop tencere. Ve sıra geldi ayvayı yemeye. Evet. Onu da tencereye. Şeker. Yıldız anason. Bir iki tane kakule. Tarçınlar. Tarçının bir tanesini kıracağım. Vodka. Biraz alkolü yükselsin diye. Ve ana oyuncu şarap. Tenceremi alıp ocağın başına geçeceğim. Ama söylemek istediğim birkaç şey var. Şimdi burada önemli olan noktalardan biri şu. Bunu kaynatmayacağız. Bu sadece ısıtılacak. E, altmış dereceleri falan geçmememiz lazım. Tabii şöyle bir şey görüyorum. Ee, bazı tariflerde, bazı yapanlarda böyle ellerinde derecelerle bir de bayağı bir şey, hani şovunu da ekleyip elinde derecelerle yetmiş sekiz derece, yetmiş beş dereceye kadar e, ısı ölçüyorlar. Ya bakın şimdi yetmiş sekiz derecede alkolün ağası kalmaz. Alkol tamamen uçmuş olur ki zaten altmış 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 beşten sonra e, alkol kaybolmaya başlayacaktır. Hele yetmiş beşten sonra, yani yetmiş beşten sonra zaten alkol diye bir şey kalmaz. Hele yetmiş sekizden sonra imkansız. O nedenle bunu kaynatmayacağız. elli elli beş bilemediğiniz altmış derecelere kadar yükselttik mi ondan sonra ocağın altını kapatacağız. İçilecek dereceye düşürdükten sonra da keyifle içeceğiz. Sıcak şarap konusunda e, bana ait bir trik vardır. Ben e, şöyle bir yöntem sergilerim. Mümkünse, vaktim varsa tabii ki, yani mümkünse derken vakitle alakalı bu. Vaktim varsa e, bu malzemeleri, şarap ve meyveleri ve baharatları birleştirdiğim bu malzemeyi yaklaşık bir iki saat e, oda sıcaklığında bekletirim. Sonrasında bakacağım. Çünkü o aromalar geçsin istiyorum. Hani meyvelerin, baharatların aromaları geçsin isterim. O nedenle bunu yapıyorum. Evet dostlar, yaklaşık iki saat hatta iki buçuk saat malzemeleri şarabın içinde beklettim. Şimdi ocağın altını açacağım ve ısıtmaya başlayacağım. Sıcak şarabımı yapacağım. Söyleyeyim, bazı arkadaşlar işte şarabı uçurup uçurmama konusunda tereddütleri oluyor. Yani ısıtmayı ayarlayamazsak, unutursak falan diye. Orada da bu işin şöyle bir hilesi vardır. Ee, birazcık suyla kaynatırsınız meyvelerinizi ve e, baharatlarınızı. Sonra üzerine o su ılıştıktan sonra üzerine e, şarabınızı ilave edersiniz. Aynı tadı alamazsınız ama yani işte o da bir çeşit hiledir. O da bir şekilde yapılabilir. Evet dostlar, yeterince ısındı. Şimdi bunu kapatalım ve güzelce bir kadehe aktaralım. Kadehimize dolduralım. Şimdi kadehimizi şöyle hafiften bir süsleyelim. Bir yıldız anason bırakalım.
Tarçınımızı da şöyle üzerine bıraktık mı işlem tamamdır. Dostlar, bir tarifin bir içeriğin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tabii ki abone olmadan izleyen arkadaşlarımız lütfen abone olsunlar. Bu kanalı büyütmek için bu tür desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi ben tabii ki bu güzel e, şarabın bir tadına bakacağım. Eminim çok güzel olmuştur. Çünkü ben bu işi gayet her zaman çok güzel yaparım. Müsaadenizle bir tadıyorum. Nefis. Of, harika. Aslında şöyle dışarıda kar yağsaydı, yani İzmir'de de kar yağışını nasıl göreceksek, karda falan cam kenarında ne güzel olurdu değil mi? Ama aklıma şu geldi. Ee, olmasa ben bu sıcak şarap üzerine sizinle bir sohbet çevireyim. Ee, bakalım o sohbeti videonun sonuna ekler miyim, eklemez miyim? Eğer e, eklemeye karar verirsem zaten videonun sonunda o sohbeti görürsünüz. Eğer eklememişsem de şimdiden hepinize keyifli, güzel e, günler diliyorum. Umarım bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi davranırsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.